Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün 16 Ocak 2023 günlerden pazartesi. Hafta başına güzel başladık. Bakalım başlıklarda neler var. Makro tarafındaki emtialardaki yükseliş ve kripto ekosisteminde risk iştahı tetiklenmesi. Ve günün en güzel haberlerinden biri MetaMask'ten geliyor. Herkese yeniden selamlar. Tabii ki makroekonomik gündemle yine ilk başta karşınızdayız. Şimdi Bitcoin'in tabii ki biliyorsunuz ki satış baskısı nereden geliyordu? Makroekonomik verilerin ilerleme süreci ve enflasyonun baskısı aslında. Her ne kadar kripto ekosistemi ve Bitcoin bunun dışında biraz daha enerji şeklinde seneler önce çıkmış olsa da ve yayınlanmış olsa da bir noktada adaptasyon süreci ve gelişme süreciyle birlikte entegrasyonlarla hayatımıza daha çok girdikçe ne oldu? Makroekonomik sebeplerden daha fazla etkilenir oldu. Şimdi geçtiğimiz hafta tabii ki ABD tarafındaki enflasyon beklentisi tabii ki beklenen gibi geldi ve enflasyonda düşüklük gösterdi. Bununla birlikte dolar endeksi biraz daha güç kaybederek gevşemeye giderken tahvil getirilerindeki yükselişle birlikte ons altında 1925 dolar seviyesini test etti. Yani emtialarda biraz daha yukarı yönlü yükseliş var. Tabii ki Cuma günü S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq endeksleri de yüzdelik kazançlarla kapanış gerçekleştirdi. Bugün ABD tarafındaki piyasalar kapalı olacak. Vadeli işlemler de aynı şekilde. Tabii ki biliyorsunuz ki ABD'de Martin Luther King Jr.'ın kutlanma günü sebebiyle bugün piyasalar kapalı. Arkasından tabii ki Euro bölgesindeki İngiltere'ye bakıyoruz. İngiltere'nin ise ekonomik büyüme verisi açıklandı. Bu da yıllık bazda maalesef beklentinin altında geldi. Asya tarafına bakıyoruz. Asya tarafında Japonya'nın yüksek tahvil getirileri ve maalesef artan enflasyon baskısıyla birlikte biraz daha şahin adımlar geleceği beklentisi artmış durumda. Sabah piyasalarında Asya tarafı ise Japonya haricinde biraz daha alıcılı bir görünüm gösteriyor bizlere. Bugün veri takvimi sakin geçecek. Hemen arkasından da buradan kripto ekosistemine giriş yapıyorum. Tabii ki geçtiğimiz haftadan bugün pazartesiye kadar bir rally başlangıcı var. Tabii ki Bitcoin'de bu ralliye cumartesi günü 20.000 doları geçerek en başta liderlik etmiş bulunuyor. Altcoin'lerde de beklediğimiz artık güzel piyasa değerlerini yükselten önemli token ve coinler var. Cardano ve Polygon aslında biraz daha piyasa değerini beklenen seviyelere getirmeye çalıştı ve hatta Solana da onlardan biri oldu. Bu kolektif bir yükselişin içerisinde aslında beklenen performansları biraz daha rekabet ederek karşımıza çıkardı. Tabii ki burada geçtiğimiz hafta AVAX'ın çok güzel bir işbirliği vardı Amazon'la, bunu konuşmuştuk ve inanılmaz bir rally gerçekleştirmişti. Fakat fiyat performansını yine beklenen yükselişte sürdüremedi.
Ne oldu? Yine destek bölgelerini korumaya çalışacak. Tabii ki bugün teknik analizde altcoin'lerden bakalım hangisini alacağız. Birazdan göreceksiniz. Şimdi birkaç önemli gelişme var. Kripto ekosisteminde Bitcoin de yine 2022 Kasım ayında beklenen bir piyasa değerine ulaşmıştı. Şu anda da 410 milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Yani o süreçten bu zamana kadar yine ikinci piyasa değerine, yüksek piyasa değerine ulaşmış durumda Bitcoin. Ethereum'a geliyorum. Ethereum 1450 dolar bandında 1400'ü geçti. Bakalım Bitcoin'e göre daha dirençli kalacak gibi fiyatında. Ama hepsinin nitekim biliyorsunuz ki ayı piyasası içerisinde ve 2023'ün beklenen durgunluk sürecinde kısa minik ralliler olduğunu unutmayalım ve bu süreç içerisinde alım satım işlerinde mutlaka zarar kes emrine dikkat edelim. Bu yükselişler biraz daha aslında satışların hemen arkasından sert satışların gelmesine sebep olabilir. Şimdi belirli fiyatlardan tabii ki alımlar gerçekleşti. Balinalar birikim yapmaya gitti Bitcoin üzerinde. Zincir üstü metriklerde bunları gördük. İşte bunlar çok önemli noktalardı. Evet, genel bağlamda zaten geçtiğimiz cumada zincir üstü verileri size bülten olarak yayınlıyoruz. Lütfen oradaki detaylara da bakmayı unutmayın. Şimdi kripto ekosistemindeki haberlere geçiyorum. Ve Texas'taki A&M Üniversitesi'nden 17 Ocak 2023 tarihiyle öğrencilere Bitcoin protokol kursu vereceğini dile getirdi. Ve Hindistan Merkez Bankası Başkanı konuşmasında bir açıklama gerçekleştirdi. Kripto varlıkların tamamen yasaklanması gerektiğini söyledi. Buraya değinmek istiyorum. Bir yorum katacağım. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz sene özellikle yaz aylarının ortalarında hemen hemen diyebiliriz ki Hindistan'ın kripto varlıklar üzerinde vergilenme konusunda ciddi anlamda kararsız ve tutarsız davrandığını görmüştük. Ve burada da vergilik yüzdesinin ne olacağını bir türlü karar veremeyerek hem içerideki tüccarları, yatırımcıları hem de kurumsal alıcıları biraz daha riskli açıklamalar yüzünden kaçırdığını söyleyebiliriz. İşte bu noktada da baktı ki çok fazla nüfus var ve aslında bu nüfusu nasıl adaptasyon sürecine sokacağıyla ilgili henüz bir ortada düzenleme gerçekleşmezken en kısa yönteminin bunun tamamıyla yasaklanması gerektiğini düşünmüş Merkez Bankası Başkanı. Bakalım bunun akabinde dünya aslında bu adaptasyona giderken Hindistan nereye gidecek? Ve MetaMask kripto cüzdanına geliyorum. Çevrim içi cüzdanı biliyorsunuz ki kendisi Ethereum Staking için beta programı başlatacağını duyurdu. Bu çok önemli adımlardan biri. Çünkü biliyorsunuz ki Lido Finance'ın, Lido Stakes'in belirli 32 Ethereum dışında belirli oranlarda Ethereum'u stake etme özelliği veriyordu. Bu platformlarla birlikte aslında Ethereum'u yine belirli miktarlarda staking hizmeti verebilmesi için Bununla ilgili entegrasyonu gerçekleştirdiğini duyurdu. MetaMask'ten güzel bir adım, en azından bazı platformlarda biraz daha kendini güvende hissetmek için yatırımcıların bu cüzdanı kullanabiliyor olması da güzel bir alternatif olacak. Ve Digital Currency Group'un çatışması altında süren SEC ile ilgili birçok artık soruşturma ve dava var. Grayscale Investment da bunlardan biri biliyorsunuz ki ve kendisi bir savunma gerçekleştirdi, bir açıklama gerçekleştirdi. Çünkü aslında menkul kıymet olup olmadığı ile ilgili SEC daha çok soruşturma açıyor. Ethereum da aslında bu noktada aklananlardan biri oldu. Yani menkul kıymet olmadığına karar verdi SEC. Fakat Grayscale için biliyorsunuz ki Bitcoin Trust'ı maalesef bu noktada henüz net bir karar alınmış değil. Ve burada da biraz daha adaletsizlik olduğunu vurgulayan açıklama gerçekleştirdi Grayscale Investment. Ve Twitter'da NFT God, yani NFT tanrısı olarak bilinen Alex isimli bir fenomen var ve kendisi bir iddiada bulundu. Bayağı da uzun bir iddia çünkü Twitter'da neredeyse bir flood şeklinde açıklama gerçekleştirdi. Google'da aradığı bir web sitesi üzerinden Google sponsor reklamları veriliyor biliyorsunuz ki. Oradaki sitenin içerisine tıklayarak kimlik avıyla birlikte yapılan bir hack'e maruz kaldığını, birçok kripto varlık ve NFT'nin çalındığını iddia etti. Bunun akabinde tabii ki Google tarafından gelen bir açıklama da yok. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Şimdi ne yapıyoruz? Fiyatlanmalara geçiyoruz. Evet, şimdi bu kısımda çok fazla oyalanmadan hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyorum. Bitcoin, Ethereum, Cardano, tabii ki BNB, Polkadot, Litecoin, özellikle SHIB de güzel bir yükselişte, Solana, AVAX hepsi birlikte kolektif bir yükselişte. Tabii ki buradaki yükselişlerin altcoin'lerde özellikle yine beklenen seviyelere gelmesi ama yine buradan aşağıya ciddi anlamda kar satışlarda gelebilir. Şu anki ayı piyasası içerisinde yatırımcıların da zaten en çok tercihi birikim yolunda Bitcoin ve Ethereum'un ön planda olması, altcoin'lerde de daha fazla trade işleminin gerçekleşmesi diyoruz. Evet, bunları söyledikten sonra Bitcoin'in teknik taraftaki yerine baktığımızda beklediğim 20.507 dolar bandı var. Burayı zorlarsa biraz daha yukarı yönde gidebilir ama son mumdaki iğnenin birazcık uzun olduğunu görüyoruz. Yani yine tekrardan satış mumuna doğru dönebilir. Arada zaten bir satış mumumuz gelmiş. Burada 20.500'ü denemesi, test etmesi tekrardan muhtemel. Zaten satışın geldiği yer, iğnenin gün içerisinde attığı yerlerden biri de 20.440 dolar seviyeleri olmuş. Buradan ciddi bir yükselişle tekrar satışa geçmiş ve hemen hemen 21.000, hemen söyleyelim 21.100 dolar bandında hareketini sağlayabilir, yükselişini sağlayabilir. Buralara dikkat edelim. Altta da alt desteğimiz de hemen şöyle baktığımızda Buradaki lila renkteki yatay trend çizgimi hemen şu yan taraftan göstereyim. 4 saatlikte baktığımız 20.400 dolar. Alttaki beyaz ise aslında yine 4 saatlikte baktığımız 20.347. Şimdi ben bunun renklerine göre size burada anlatıyorum ama şu an baktığımız ekran günlük bazdaki bir ekran. Zaten günlükte de şuradaki turuncuyu baz alabilirsiniz. İşte bu seviye önemli. O da 19.910 dolar bandına kadar geri çekilme yaşayabilir diyoruz. Bunlar önemli noktalar. Genelde 4 saatlikte bakınca <clears throat> alım satım işlemlerinde biraz daha garanti demeyeyim de biraz daha yakın fiyatlamalara yakın bir şekilde zarar kes emrini kullanabilirsiniz diyorum. Evet, şimdi Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da da bir formasyon oluşturmaya çalışıyor. Fakat şu anki denemek istediği yer 1564 dolarda fiyatlanırken 1700 dolar bandı önemli büyük kritik dirençlerden biri. Zaten burası neredeyse 1700'den sonra 1784, 1000 artık 1999 demişiz zaten 2000 dolar bandı biliyorsunuz. Belirli bir süre 2000 dolar bandında konsolide olmaya çalışmıştı. Şimdi oraya tekrar yükseliş gösterecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Hep aslında yani akümülasyon olabilecek fiyatlanmaları nerede başlatacak, nerede destek alacak hep birlikte aslında biraz daha piyasanın rahatlaması ve gidişatıyla dengeleri bulmaya çalışacağız. Ama buradaki volatilite görüntüsüne aldanmayın günlük bazda baktığımızda. Çünkü uzun bir süre Bitcoin'e göre Ethereum'un fiyat direnci daha yüksek kaldı diyebiliriz. Evet, 1500 dolar desteğini alabilir. Buraya yeşil trend çizgimizi belirledik ve günlük bazda bakıyoruz. Altta da zaten 1220 dolarda 4 saatlikte baktığımız alttaki destek noktalarımız var. Hareketli kapanış ortalamaları var. Burada hareketli kapanış ortalamasına göre zaten günlük bazda baktığımızda 1430 basit hareketli ortalama, 1400'de işte hareketli kapanış ortalaması 14 günlük diyebiliriz. Evet, geliyorum yükselişlerde çok iyi bir performans gösteren Metaverse coin'i olan Mana'ya uzun bir süredir bakmamıştık. Çünkü kendisi hemen geçmişe baktığımızda bir düşüş trendi içindeydi. Zaten buradaki üçgenden sonra tekrar bir düşüş trendine girdi. Fakat arkasından da ciddi anlamda bir konsolidasyon fiyatlanması gösterdi. Bakın Ekim sonundaki fiyatlanmadan sonra bir yükselişe geçiyor ve neredeyse Ekim'deki fiyatı hemen söyleyelim. 2021 Ekim fiyatı ta Haziran'ın başına kadar sürüyor. Oradaki aradaki yükseliş Haziran'ın başına kadar o yükselişten aşağı doğru bir düşüş oluyor Mana'da ve tekrardan 2021 Ekim ayındaki fiyatlanmaya geçiyor ve Haziran 2022'de tekrar oradaki eski fiyatlanmayı görüyoruz.
Orada ciddi bir direnç gösteriyor aslında. Orada bir birikim süreci gösteriyor. İşte o birikimden sonra ciddi bir yükseliş gelmiş. Yine arkasından çok çok düşük bir fiyatlanmaya inmiş. Artık bu biraz daha zararına satışa çıkmak demek oluyor. Buraya baktığımızda çok fazla oynaklık olmadığı için düşüşten sonraki hareketlerde bu daha önce belirttiğimiz zaten bir formasyon ve en serti de 7 Kasım itibariyle geliyor. Yine makroekonomik sebeplerden dolayı ciddi bir fiyat düşüklükleri olmuş buradaki yerlerde. Evet, günlük bazda bakıyoruz. Hemen bunu 4 saatlik açacağım size ve arkasından bitiriyoruz fiyatlanmadaki görüntüyü. Bu şekilde baktığımızda hemen şöyle yapalım. Beklediğimiz yer burada aslında şu çizgide 0.69, şu an 0.70'den fiyatlanıyor. Bir sonraki direnci 0.85. Şimdi oraya gelmesi lazım ki biraz daha yükseliş trendini zorlayıp burayı destek alsın. Ama asıl şu an destek alacağı yeri bir noktada 0.69 seviyelerinde bırakırsa kendisinin desteğini ve fiyatlanmasını buradan sürdürebilir diyoruz. Zaten bütün hareketli, basit hareketli ortalama, hareketli kapanış ortalaması da yukarı yönlü uçlarını çevirmiş, yüksek yönde de alımın olduğunu ve biraz daha satışların geldiğini, başa baş gittiğini görüyoruz. Evet, genel olarak teknik taraftaki fiyatlanmalar bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.